Merhaba, ben Onur Gürel, kanalıma hoş geldiniz. iPhone on altı serisi telefon fiyatları belli oldu. Ben de haberi alır almaz bu bilgiyi sizinle paylaşabilmek için hemen bir video çektim. Fiyatları henüz ezberleyemediğim için iPad'e bakıp direkt oradan okuyacağım. O yüzden gözüm kamerada olmazsa kusura bakmayın. iPhone on altı serisi dedik. Başlangıç modeli iPhone on altı yüz yirmi sekiz gigabayt yedi yüz doksan dokuz dolardan çıkacak. Türkiye tahmini fiyatı altmış üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. iPhone on altı iki yüz elli gigabayt modeli sekiz yüz doksan dokuz lira. Yine Türkiye yaklaşık fiyatı altmış sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. iPhone on altının beş yüz on iki gigabaytlık modeli bin doksan dokuz lira. Türkiye fiyatı yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. iPhone on altı Plus'ın yüz yirmi sekiz gigabayt kapasiteli modeli sekiz yüz doksan dokuz lira, yani yetmiş iki bin dört yüz doksan dokuz liradan satışa sunulacak. Yine on altı Plus'ın iki yüz elli altı gigabayt kapasiteli modeli dokuz yüz doksan dokuz liradan satışa sunuluyor. Bu da yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira yapıyor. iPhone on altı Plus'ın beş yüz on iki gigabayt kapasiteli modeli bin yüz doksan dokuz dolar olarak belirlenmiş. Bu da Türkiye fiyatıyla seksen yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira yapıyor. Ve geldik Pro modellerine. on altı Pro'nun başlangıç kapasitesi yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelini alırsanız dokuz yüz doksan dokuz dolar ödemeniz gerekiyor. Türk lirasıyla seksen iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira yapıyor. on altı Pro'nun iki yüz elli altı gigabayt kapasiteli modelini alırsanız bin doksan dokuz dolar, yani seksen yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. beş yüz on iki gigabayt kapasiteli modelini alırsanız bin iki yüz doksan dokuz dolar ki o da Türk lirasıyla doksan sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira yapıyor. En yüksek kapasiteli bir terabaytlık modeli bin dört yüz doksan dokuz lira yapıyor. Yani yüz yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. Son olarak iPhone on altının Pro Max modellerine bakalım. Ee, Pro Max modellerinde yüz yirmi sekiz gigabayt kapasitesi yok. Direkt olarak iki yüz elli altı gigabayttan başlıyorlar. O da başlangıç fiyatı bin yüz doksan dokuz dolar, yani doksan sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. beş yüz on iki gigabayt kapasiteli modeli için bin üç yüz doksan dokuz dolar eşittir yüz yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. Ve son olarak iPhone on altı Pro Max'in bir terabaytlık kapasiteli modeli için bin beş yüz doksan dokuz lira ödemeniz gerekiyor. Türk lirasıyla yüz on sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Evet, iPhone on altı serisinin fiyatları bu şekilde. Merakla beklediğinizi biliyorum. Ben de merakla bekliyordum. Ancak merakım o karşılaştırma videosunu yaptığım zamandan sonra giderildi. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarı kartını bırakacağım. iPhone on altı Pro modeliyle iPhone on beş Pro modelini karşılaştırdım. Bu karşılaştırmada donanımdan yazılıma, ekrandan güvenliğe kadar birçok özelliği bulacaksınız. iPhone on altı Pro modelini fiyat olarak değerlendirdikten sonra o videoyu da izlemeden satın almamanızı tavsiye ediyorum. Bana sorarsanız ben iPhone on beş Pro modeliyle devam edeceğim. Belki bir sene sonra iPhone on yedi Pro modeliyle tekrar upgrade yapma şansım olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki karşılaştırma ya da Apple iPhone ipucu videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.